Tüm dünya bir sahnedir. Kadın erkek ancak birer oyuncu. Sırası gelen girer, sırası gelen çıkar. Bütün roller oynar ömür boyu. Yedi perdelik bir ömürdür. Yedisinden yetmişine de bir erkeğin oyunu. Erkeğin oyunu. Yedi perdelik bir ömürdür. Yedisinden yetmişine de bir erkeğin oyunu.
Anne.
Efendim evladım.
Lütfen bana kitap okur musun?
Biraz bilgisayar oynamak istiyorum. Sonra okusak olur mu canım? Biraz sonra.
Olmaz.
Neden anneciğim?
Ama şimdi okumak istiyorum.
Tamam o zaman okuyalım. Oku, öğren, gelişsin evren.
Annem bana okur musun?
Okurum anneciğim, gel otur bakalım. Deniz'in günlüğü. Bir varmış bir yokmuş. Ülkenin birinde Deniz adında bir çocuk yaşarmış. Deniz'in ailesi okumayı çok severmiş. Deniz de ailesi gibi okumayı ve kitapları sevmeye başlamış. Her gün annesine ya da babasına kitaplarından okuturmuş. Deniz'in ailesinin okuduğu kitapları dinledikçe Deniz kelime kütüphanesi zenginleşiyormuş. Tıpkı bu kitabın sayfalarının küçükten büyüğe gittiği gibi Deniz'in ufku da büyüyormuş. Ve Deniz şu cümleyi söylemiş.
Oku,
Oku, öğren, gelişsin evren.